Eşim oluyor kendisi.
Öyle mi? Eşi mi?
Liseden kaptım. İspir'in en güzel köyüne götürdüm bunu.
Oo.
Tabii canım, Yedigöl Mahallesi'nde oturuyoruz.
Kaçırdın mı abi?
Yok, medeni bir şekilde yani anlaşarak yani.
Aşık olarak mı aldınız?
Aşık oldum. O elektrik direkleri şimdi aşağıya alındı. Altında az münübet tutmuşum. Bunu sadece ellerini sofra bezini silerken ellerini göreyim diye. Yani doğaldı bizim sevgimiz. Şimdikiler gibi öyle lay lay lom değil.
Ne zaman abi? Yaş kaç o zaman?
O zaman 19. 19 yaş, evet 19 yaşındaydık yani.
19 yaşında. 19 yaşında sevdin mi aldın mı?
Sevdim ve aldım yani. Bu da delikanlı çıktı ama bekledi beni. Sözünde durdu, gittim, çalıştım, bir şeyler oldu. Bu da delikanlılık yaptı, ben de delikanlı davrandım.
Sonra böyle bir
Allah işte böyle, Rabbim bizi bununla imtihan etti. İşte böyle yavrumuzla 17 yıldır koşturuyoruz işte yani. Olsun yani, zorluğu var ama lezzeti de var yani.
Hamdolsun. Çok
Yani çok şükür Rabbimden gelene boynumuz kıldan ince. Hayat imtihan, lay lay lom değil yani.
Peki abi.
Bilinmezmiş. Ehl olmazsa.